Merhabalar arkadaşlar, bir kelime sorusunu cevaplamak istiyoruz. Bu durumda bizden olumlu bir kelime mi, olumsuz bir kelime mi istendiğine bakmak, temaya uygun yani sağlıkla ilgili ise sağlığa, finansla ilgili ise finansa uygun bir kelimeye bakmak ve özellikle sağ tarafını iyi incelemek önemli. Bakalım. Der ki, akciğer kanseri nispeten gelişmekte olan ülkelerde daha az yaygın olmasına rağmen onun nokta noktası ki its dediği akciğer kanseri, akciğer kanserinin bir şeysi ve paralel bağlar mortality, ölüm oranı, ölümü artıyor. Sigara içme daha yaygın hale geldikçe. Ölüm oranının artıyor olması arkadaşlar nedir? Olumsuz bir durumdur. O zaman buraya getireceğimiz ifadenin de akciğer kanseri ile ilgili olumsuz bir ifade olmasını bekliyorum. Onun indifference, indifference kelimesi ilgisizlik, ilgilenmeme, apati, aldırmazlığı ve yani indifference aldırmazlık, umursamazlığı ve aldırmazlığı ve ölüm oranı artıyor der miyim? Demem. Eksi bir kelime ama burada uygun değil, değil mi? Akciğer kanseri için uygun değil. Withdrawal, geri çekilme, yani bir akciğer kanserinin geri çekilmesi, iptal edilmesi zaten totalde iyi bir anlamı oluşturur değil mi? Eledim. Treatment, tedavi, iyileştirme anlamına geliyor. Akciğer kanserinin iyileştirilmesi ve ölüm oranı der miyim arkadaşlar? İyileştirilmesi artıyor olsa zaten bu nasıl bir durum olur bizim için? Pozitif. O yüzden eledim. Redundancy, lüzumsuzluk, gereksizlik, fazlalık, aşırılık, onun lüzumsuzluğu, yani kanser zaten lüzumsuz, gereksiz bir şey değil mi hocam? Niye bunu bir daha böyle söyleyeyim? Incidence. Incidence bir tıp sözcüğüdür. Ne demek? Sıklığı, yani görülme sıklığı, görülme yaygınlığı demektir. Cümleyi bir çevirelim. Diyor ki akciğer kanseri kıyasla gelişmekte olan ülkelerde daha az yaygın olmasına rağmen onun görülme sıklığı ve ölüm oranı sigara içme daha yaygın hale geldikçe artıyor. Bu arada zaten konu neyle ilgiliymiş arkadaşlar? Common diyor bakın, yaygınlık değil mi hocam? Prevalent, yaygınlık. Yani incidence'ın da o yüzden görülme sıklığı yaygınlık anlamında karşımıza çıkması bizi şaşırtmadı. Eşlerine baktığımızda indifference, apathy, disinterestedness, disregard yani ilgilenmezlik, alakadar olmama, withdrawal, pull back, pull out, retreat, geri çekilme, treatment kelimesi tedavi, iyileştirme, cure, remedy, therapy, healing, medication, hospitalization hepsi kullanılabilir. Redundancy yani bir şeyin lüzumsuzluğu, fazla oluşu, excess, surplus, superfluousness kullanabilirsiniz. Incidence'ın eşi olarak occurrence, appearance, frequency, prevalence, commonness gibi yaygınlık, görülme sıklığı anlamına gelen kelimeleri kullanabilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar, bir bağlaç sorusuyla karşınızdayız. Hemen incelemeye başlıyorum cümleleri. Diyor ki, zeka geriliğinin etkileri önemli ölçüde kayda değer miktarda insanlar arasında çeşitlilik gösterir, farklılık gösterir. Present bir cümle var.
Boşluktan sonrasında da diyor ki yeteneklerin, kabiliyetlerin çeşitliliği önemli ölçüde kayda değer miktarda zihinsel geriliği olmayan, zeka geriliği olmayan insanlar arasında çeşitlilik gösterir, farklılık gösterir. Şimdi burada ne görüyoruz biliyor musunuz? Fiiller aynı. Benzeyen fiillerle, hatta üstüne üstlük very considerably zarfla da desteklenmiş miktarca da benzeyen fiiller ile farklı iki özne grubunu galiba kıyaslıyoruz. Bu durumlarda benzetme ya da kıyaslama bağlaçları öncelik oluyor, değil mi? Because sebep sonuç anlatır çünkü eledim. When olduğu zaman zaman ilişkisi kurması gerekir, zaman uyumu ister, eledim. So that olsun diye, böylece, böylelikle demektir. Sebep sonuç bağlacıdır aslında, eledim. Şimdi just as tıpkı gibi mi yapacağım? Whereas ile taban tabana zıtlık mı yapacağım? Arkadaşlar, burada bir zıtlık söz konusu değil ki. Tam aksine burada bir benzerlik söz konusu. Yani diyor ki zeka geriliğinin etkileri insanlar arasında kayda değer miktarda çeşitlilik gösteriyor. Just as tıpkı ne gibi? Yeteneklerin çeşitliliğinin de tıpkı zeka geriliği olmayan insanlar arasında önemli ölçüde çeşitlilik göstermesi gibi. Yani çeşitlilik gösterme bakımından, fiillerin benzerliği bakımından biz ne yaptık arkadaşlar? Benzetme yaptık. Whereas ise zıtlık anlatır. Zıtlık yok, farklılık yok arkadaşlar. Taban tabana zıtlık anlatır. Just as doğru cevap. Değerli arkadaşlar merhabalar. Bir edat sorusuyla karşınızdayız. Preposition sorularında ya anlama yahut da kalıplara baktığımızı hatırlatırım. Hemen yukarıya çıkalım. Diyor ki ticaret, fetih ya da işgal ve göç rotaları üstünde merkezi lokasyonundan, yerinden dolayı onun kayıtlı tarihinin yüzyılları boyunca. Along ne kadar da güzel görünüyor Türkçe'ye çevirince, değil mi? Oysa ki zaman ifadesi var bakın devamında. Along ise fiziksel bir mesafe boyunca demektir. Along the coastline, kıyı şeridi boyunca, along the river, nehir boyunca dediğimizde olduğu gibi. Through diyebilir miyim? Evet, yüzyıllar boyunca beklesin. Beyond, yüzyılların ötesinde, dışında, çok anlamlı değil. During, evet yine through gibi boyunca anlamında kullanılabilir arkadaşlar, yüzyıllar boyunca. Among arasında, yanına çoğul isim almayı sever. Evet, çoğul isim ama çoğul isim genellikle işte among people insanlar arasında, among trees ağaçlar arasında gibi gerçekten arasında olmayı anlatıyor. Buradaysa hani yüzyıllar arasında anlamca oturmuyor. İkinci kısma bakalım. Diyor ki Mısır home yani yuva oldu diyor arkadaşlar. Mısır yuva oldudaki home aslında bir kalıpla çok kullanılıyor.
Devamına gene de bakacağım kalıbı söylemeden. Diyor ki pek çok geçici yaşayan ve daimi göçmene yuva oldu diyesimiz var değil mi? To bunu yapar mı? Evet, zaten home to birine, birilerine, bir şeye yuva derken kalıp olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki başka bir şey olur muydu? At diyemem, pek çok geçici yaşayanda yuva oldu değil. Ama eğer değerlendirirseniz anlam olarak baktığınızda of da olabilirdi değil mi hocam? Home of, yani pek çok geçici sakinin ve daimi kalıcı göçmenin yuvası oldu, vatanı oldu. Of da uygun olabilirdi. Fakat onun ilk kısmı uygun olmadığından eledik. Bu durumda doğru cevap olarak neyi alıyoruz? Bursa'yı alıyoruz. Hemen çevirisinde bir yapalım. Diyor ki onun ticaret, işgal ve göçün rotalarındaki merkezi lokasyonundan, yerinden dolayı onun kayıtlı tarihinin yüzyılları boyunca Mısır pek çok geçici yaşayanın ve daimi göçmenin yuvası haline gelmiştir diyor. Cevap B. Arkadaşlar merhabalar. Karşınızda yanına isim alan bağlaçların test edildiği bir soru var. İncelemeye başlayalım. Diyor ki derslerde diyalog ve diğer materyallerin sesle okunması dil sınıflarında sürüyor, devam ediyor. Boşluk, bakalım nasıl bir isim öbeği var burada. Diyor ki iletişimsel amacından yoksun olan, eksik olan bir dil öğrenme tekniği olarak sesli okuma hakkında sıklıkla ifade edilen teorik problemler. Problemler dediğine göre teorik açıdan problemler var. Eksi. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz eksi artı dışında. Teoride problemlerden bahsediliyor ama sınıflarda değil mi, uygulamada bu hala kullanılıyor. O zaman bir zıtlık, bir geçiş lazım. Along with ile birlikte paralel bağlar ekleme yapar, eledim. In terms of açısından, bakımından demektir arkadaşlar. Anlamca uygun düşmez. Yani teorik problemler bakımından sınıflarda uygulanmaya devam ediyor diye söylemeyiz. Anlamlı olmaz. Owing to yüzünden, den dolayı, sebebiyle paralel bağlar zaten eledim. Despite rağmen zıtlık olabilir mi? Diyor ki sıklıkla ifade edilen teorik problemlere rağmen derslerde kullanılmaya devam ediyor. Gayet güzel oldu. Rather than ifadesi ise den ziyade anlamına geliyor arkadaşlar. Ondansa başka bir şeyi tercih etmeyi bize ifade etmesi gerekir. Burada öbürünün yerine tercih edilen bir durum olmadığından eliyorum ve e rağmen anlamındaki despite'ı doğru olarak işaretliyorum. Son kez tüm cümleyi toparlayalım isterseniz. Şöyle söylüyor. En sondan başlayacağım arkadaşlar. İletişimsel amacından yoksun olan bir dil öğrenme tekniği olarak sesli okuma hakkında sıklıkla ifade edilen teorik problemlere rağmen diyaloğun ve diğer materyallerin sınıflarda sesli okunması dil sınıflarında sürüyor, devam ediyor.
Arkadaşlar merhabalar, bir grammar sorusu var elimizde. İlk boşluk için seçeneklere baktığımda modal verb ve zaman bilgimizin, ikinci kısımdaysa gerund infinitive yahut da sadeleştirme bilgimizin test edildiğini anlayabiliyorum. Yukarıya çıkıp bakalım, diyor ki unresolved grief, yani çözümlenmemiş, bir çözüme kavuşturulmamış keder, hüzün, boşluk fiiline come about, ortaya çıkmak, suçluluktan dolayı, eski bir kaybı canlandıran yeni bir kayıptan dolayı, çoklu kayıplardan dolayı, inability yani bir şey yapamama, yetersizlik, yetkin olmamadan dolayı ne yapma? Cope, başa çıkma ya da diyor yas tutma, matem tutma sürecine direnmeden dolayı çözümlenmemiş bir keder ortaya çıkmak. Şimdi ne zaman çıkıyor? Zaman ifadesi var mı? İlk soru bu arkadaşlar. Past bir zaman ifadesi yok. O zaman C şıkkı had to come about, ortaya çıkmak zorunda kaldı. Past olduğu için elenir. Used to come about, ortaya çıkardı, eskiden çıkardı. Geçmiş habit, geçmiş alışkanlık elenir. Must come about, ortaya çıkmalı. Can come about, ortaya çıkabilir. May come about ise ortaya çıkabilir diyor. Yani zorunluluk ya da büyük olasılıklı tahmin mi? Böyle bir şey olabilir diyen bilimin mütevazı dili mi? Hangisine daha yakınım? Can come about'a ve may come about'a modal verb anlamı olarak ikisi de doğru olabilir. İkinci kısımdaysa özel bir konu vardı. Inability. Inability arkadaşlar, ability yetenek, inability kelimesi ise yeteneksizliği, beceriksizliği diyor. Bu bir isim. İngilizce'de isimlerden sonra bir şey yapma yeteneği derken kullandığımız to'ya gitmeyi gerektiriyor. Bu özel bir kalıp. İngilizce'de bazı isimlerden sonra ki ÖSYM'de de zaman zaman sorulmakta, to ile devam ediyoruz. Bir şey yapma yeteneksizliği. Cope, başa çıkma. Ne demiş oluyor? Yani başa çıkma yeteneksizliğinden kaynaklanabilir. Ama coping değil. Coping relative clause aktif sadeleştirme olarak düşündüyseniz başa çıkmak ya, cope with neyle? Yanında with'i olup bir de nesnesi olması gerekir. Yani cope, inability coping olmaz. Anlaştık mı? Coping inability deseydi başa çıkma yeteneksizliği belki olabilirdi isme dönüştürülüp ama sadeleştirme olarak uygun değil. Çünkü yanında nesnesi yok zaten. Bu durumda en son kime bıraktı bizi? Tabii ki doğru cevap olarak Bursa'ya. Arkadaşlar biz bakın diyoruz ki ability to sing, şarkı söyleme yeteneği, işi tamamlama hedefi, skill to communicate, iletişim kurma becerisi, özel bir kalıp isimden sonra to ile gitmek. Hemen hızlıca çevirisini toparlayalım. Diyor ki çözümlenmemiş keder, suçluluktan dolayı, eski bir kaybı canlandıran yeni bir kayıptan dolayı, çoklu kayıplardan dolayı, başa çıkma yeteneksizliğinden dolayı ya da yas tutma sürecine karşı çıkmadan dolayı ortaya çıkabilir.